Bir insan niçin deist olur? Niçin peygamberleri ve kitapları inkar eder? İnkarı bir delilden midir yoksa başka bir sebep mi var? Bu videoda bu sorunun cevabını vereceğiz. Cevabı verirken deist kişiyi muhatap yapıp onunla konuşacağız. Şimdi deist olan kişiye soruyoruz. Allah'ın peygamber ve kitap göndermediğini nereden biliyorsun? Yoksa Allah sana tecelli etti ve gözüktü de ben peygamber ve kitap göndermedim mi dedi. Herhalde böyle olmamıştır. Öyleyse sen Allah'ın hiçbir peygamber göndermediğini nasıl biliyorsun? Bil ki senin inkarın delilden kaynaklanmıyor. Şimdi sana deist olmanın sebebini anlatalım. Her günahta küfre giden bir yol vardır. O günah, tövbe ve istiğfarla çabuk silinmezse kişiyi küfre sürükler. Şöyle ki sen evvela günahlara dalmış ve haramlara müptela olmuşsun. Kendini günahlardan kurtaramıyorsun. Günahı işlerken aklına gelen cehennem fikri hazır lezzetini yok ediyor. Tam günahtan lezzet alırken birden aklına kabir azabı, cehennem azabı ve hesap geliyor. İşte o anda arzu ediyorsun ki keşke cehennem olmasaydı. Hatta keşke cehennemin sahibi olan Allah olmasaydı. Rahat rahat günah işleyip keyif sürseydin. İşte bu tasavvurdan Allah'ı inkar etmek duygusu ve meyli ortaya çıkıyor. Önce Allah'ı inkar etmek istiyorsun. Ancak bunu yapamıyorsun. Çünkü sen de biliyorsun ki bir harf katipsiz, bir iğne ustasız ve bir köy muhtarsız olmaz, olamaz. Hal böyleyken bu alem nasıl ustasız, sahipsiz ve sultansız olur? Bu mükemmel varlıklar nasıl kendi kendine var olur? Şu kusursuz intizam nasıl tesadüfün eseri olur? Bunları sen de düşünüyor ve bu sebeple de Allah'ı inkar edemiyorsun. Ama Allah'ın emirlerine itaat etmek sana zor geliyor. Bu sefer kendi kendine diyorsun ki bir yaratıcı olsun ama emir ve yasakları olmasın. Her şey serbest ve helal olsun.
bir hesap ve azap olmasın. Emir ve yasakların olmaması için de peygamberlerin ve kitapların olmaması lazım. İşte bu düşünce seni peygamberleri ve kitapları inkara sevk ediyor. Bu sayede kendine göre hem günahları rahatça işliyor hem de Allah inancı sayesinde kimsesizlikten ve sahipsizlikten kurtularak bir nevi rahata kavuşuyorsun. Yani hiçbir emre muhatap değilsin, istediğin gibi günahları işleyebilirsin ama başın sıkıştı mı da yardım diyebileceğin bir yaratıcın var. Sözün özü, sen deistliği bir delilden dolayı tercih etmedin. Deist olmanın sebebi, cehennem korkusu ve cehennemi hatıra getirmenin hazır lezzetini yok etmesidir. İşte seni deist yapan nefsinin bu aldatmasıdır. Halbuki şöyle düşünsen, hemen bu batıl itikadından vazgeçersin. Sen günahkar olsan ama iman hakikatlerini kabul etsen, belki Allah günahlarını affeder. En azından günahların kadar ceza gördükten sonra cennete girersin. Ama eğer sadece rahat günah işlemek için iman hakikatlerini inkar etsen, kafir olarak öleceğin için cehennemde ebedi kalırsın. Cennetin kokusunu dahi duyamazsın. Bu makamda sana nasihatimiz şu: eğer günahlardan kurtulamıyorsan, Allah'tan af ve hidayet dile, ona sığın. Günahları rahatça işleyeyim diye sakın deist olma. Yoksa son nefeste o kadar pişman olursun ki, hayalin dahi tasavvurundan aciz kalır.